Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde İran Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi, reisi. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Esasında bu görüşme, bu ziyaret önemliydi. Her ziyaret önemli olabilir ama son dönemde Orta Doğu'daki gelişmelere baktığımızda bu görüşmenin, bu samimi ortamda geçtiği ifade edilen görüşmenin çok çok önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Bugün dünyaya baktığımızda, küresel siyasete baktığımızda dengeler inanılmaz şekilde değişiyor. Yani belli bir standart yok. Bir gün farklı şeyler ortaya çıkabiliyor. Yani her an her şey olabilecek bir ortama doğru gidiyoruz. Başta e, İsrail ve Gazze meselesi olmak üzere ve Gazze'de yapılan büyük katliam olmak üzere Orta Doğu'daki savaşın yayılarak diğer devletlere sıçraması an meselesi. Bunu hemen herkes söylüyor. Peki tam bu ortamda ve İran'ın hedef alındığı öyle gözüküyor. İran'ın hedef alındığı ve İran'ın işte vekiller kullanarak Amerikan hedeflerine, İsrail hedeflerine, başka hedeflere saldırılar gerçekleştirdiği bir dönemde Reisi'nin Türkiye ziyareti bir anda e, meydana geliyor ve e, Türkiye'deki görüşmelerde enteresan konular e, öne sürülüyor, görüşülüyor. Bunlardan bahsedeceğim. Bir de değerli dostlar e, biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İsveç'in NATO üyeliği onaylandı. Şimdi aynı gün hemen hemen denk geliyor. Yani reisinin, e, İran Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye gelmesi, Türkiye'deki NATO, e, İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanması aynı günlere denk geliyor. Bu da bir tesadüf olabilir mi? Bana göre olamaz. Ukrayna'da da e, çok ilginç gelişmeler var. Ukrayna-Rusya savaşı. Yani e, ha yavaşladı, duracak, müzakere masasına oturacaklar derken bakın savaş çok farklı bir noktaya gidiyor. Daha da alevleniyor. Geçtiğimiz günlerde işte Ukraynalı esirleri taşıyan Rus askeri nakliye uçağı içerisindeki esirlerle birlikte ve mürettebatla birlikte düştü. Tırnak içerisinde ünlem düştü, düşürüldü. Ve Rusya açık ne şekilde bu uçağın Ukrayna tarafından düşürüldüğünü ifade etti. Ya bu esasında bu barış görüşmelerine vurulan bir darbedir. Birileri bu savaşın bitmesini istemiyor. Niye? İstedikleri sonucu elde edemediler. Gerek Orta Doğu'da, gerek Orta Asya'da, gerek diğer Çin-Tayvan meselesinde istedikleri sonucu elde edemediler. İstedikleri sonuç ne? Sürekli bunu söylüyoruz. Bakın bir el, bir avuç azınlık, bir sermaye oligarşisi dünyayı bir savaşa hazırlıyor. Bunu açık ne şekilde görebiliyoruz. Şimdi biz söylediğimizde şöyle diyorsunuz. Ya hoca şu savaşı bir çıkaramadın gitti.
Ya da böyle bir şey yok, neden sürekli savaş çıkarmak için uğraşıyorsun diyenleriniz var. Saygı duyuyorum fikirlerinize, yorumlarınıza. Her zaman söylüyorum, küfür ve hakaret olmadan yaptığınız her türlü yorum başım gözüm üzerine, onlardan çok da faydalanıyorum. Yapın, eleştirin. Ben diğerleri gibi değilim. Küfür ve hakaret olmadığı sürece eleştirileriniz başım gözüm üzerine, onlardan faydalanıyorum. Ama şu var. Şimdi Almanya'nın Savunma Bakanı, Alman Savunma Bakanı ve disiplin, disiplinleriyle bilir, bilirler, bilinirler. Çıktı halkına dedi ki savaşabiliriz, savaşa hazırlıklı olmamız gerekir dedi. Yani bunu Almanya'nın Savunma Bakanı söyledi. Diğer taraftan İsveç'in, yani NATO üyeliğine onay verdiğimiz İsveç'in e, Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı halkına açık çağrı yaptı. Savaşabiliriz, savaş, savaş için hazırlıklı olun mesajı verdi, çağrıları yaptı. NATO'nun en üst düzey e, görevlilerinden, komutanlarından, amirallerinden çağrılar geliyor. Rusya'yla savaşa girebiliriz diyor. Rusya'yla savaşa gidebiliriz. Yine doksan bin NATO askeri e, bu hafta içerisinde tatbikata başlıyor. Avrupa'da tatbikat yapıyor. Şimdi bütün bu gelişmeler varken buna bir de hani Orta Doğu'yu da eklememiz gerekir ki Orta Doğu'daki bu Gazze katliamı unutuluyor maalesef. Asla unutturmayın. Bakın herkes kendi çapında bir şeyler yapabilir. Bu katliam dünya tarihinde az görülmüş bir katliam. Kısa sürede ve de küçük bir noktada yaşayan insanların üzerine atılan en yoğun bombardıman e, harp tarihinde. O yüzden yirmi altı bin beş yüz kişi sivil katledilmiş, ölmüş. Bu savaş unutulmaya çalışıyor, unutturulmaya çalışıyor. Bunu unutturmayalım, gündemde tutalım. Bu bir. Burada zaten yayılmaya hazır kıvılcım var. Bölge ülkeleri diken üzerinde, Türkiye'de dahil. İşte böyle bir ortamda yani İran Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye gelmesi önemli. Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, bakın çok ciddi İran'a uyarılar yaptığı söyleniyor. Ee, yakın arkadaşlarımdan aldığım bilgi, yani hükümete yakın kişilerden aldığım bilgi, İran'ın özellikle özellikle Husiler eliyle yapılan saldırılar konusunda İran'ı uyardıkları ifade ediliyor. Ben başından beri şunu söylemiştim. Husiler içerisinde gerçekten samimi olanlar mutlaka vardır. Ama e, İran e, devlet dışı aktörleri kullanarak bölgede güçlü olduğunu göstermeye çalışıyor. Bölgeye yayılmaya çalışıyor. Bölgede hakimiyet kurmaya çalışıyor ve de o Amerika'ya, İsrail'e ya da başka noktalara şunu diyor. Ya bana dokunmayın. Bakın bana dokunursanız işte her noktada vekillerim var. Sizlere bu zararı verebilirim mesajı iletiyor. Şimdi tabii aynı zamanda Türkiye'de iletiyor. Onu söyleyeyim çünkü bizim etrafımızda olup bitenler İran'ın da etrafında olup bitiyor. Ya da İran eylemlerini bizim etrafımızda yapabiliyor. Suriye'ye müdahale ediyor, Irak'a müdahale ediyor. Dolayısıyla bunlar da bizi yakından ilgilendiren coğrafyalar. Niye?
E, P K K, Y P G terör örgütü Türkiye'ye buradan sızıyor. Türkiye buradan zarar veriyor. Bizim orada e, terörle mücadelemiz var. Dolayısıyla İran aynı zamanda Türkiye'ye de mesaj veriyor. Mesela dikkat edin. Şimdi Amerika e, işte Husileri vuruyor. Amerika Suriye'deki e, İran hedeflerini vuruyor. İsrail Suriye'deki <coughs> affedersiniz. İsrail Suriye'deki İran milislerini vuruyor. Bir bakıyorsunuz İran kimi vuruyor? Geliyor İdlib'i vuruyor. Bir bakıyorsunuz e, işte Irak'ta hiç olmadık yeri vuruyor. Yani İran hem e, Irak'ı istikrarsızlaştırıyor tıpkı Amerika gibi, tıpkı İsrail gibi, hem de Suriye'yi istikrarsızlaştırıyor. Oysa eğer sana e, İsrail'in doğrudan attığı füzeleri biliyorsan, Amerika'nın seni vurduğunu biliyorsan hedef Amerika olsun, İsrail olsun. Demek istediğim şey şu: Türkiye İran'a şu uyarıyı yaptı. Dedi ki bakın seni savaşın içerisine çekmek istiyorlar. Evet, İran Orta Doğu'da akan kandan en az DAEŞ kadar sorumludur. Bunu net olarak söylüyorum değerli dostlar. Zira Haşdi Şabi denen bir örgüt var. Tıpkı DAEŞ'in aynı kafadan. DAEŞ ne yapmak istiyorsa o da onu yapmak istiyor. Bu ülkeler, bu millet ve bu İslam coğrafyası mezhep savaşlarıyla boğuşmak zorunda değil. Müslümanın böyle bir derdi yok. Yani mezhep savaşları başlatma gibi bir derdi yok. Müslümanın diyen herkes kendi çapında, çerçevesinde, devletinin kendisine verdiği yetkiler ölçüsünde yaşayıp gider. Ama bir başkasını efendim e, Sünni olduğu için, bir başkasını Şia olduğu için birbirleriyle takıp e, onları kavga ettirmek İslam dünyasına da mezheplere de hiçbir fayda sağlamaz. Nitekim sağlamadı. Bakın işte DAEŞ bir anda çıktı. Efendim Irak işgal etti, Suriye'nin bir bölümünü işgal etti. Sonra ne oldu? Sonra Amerikan başkanı çıktı, dedi ki DAEŞ'i biz kurduk. Yani dolayısıyla Müslümanlar akıllı olmadığı sürece bakın e, bu işler, bu e, zulüm başlarına her zaman gelebilir. O yüzden İran'ın tavrı önemli. Türkiye İran'ı uyararak bölgedeki savaşı başka noktalara sıçratma stratejisini bırakması gerekiyor. Ve bu e, Amerika'nın, İsrail'in kışkırtmalarına, onların gerekçe sayabilecek hamlelerden kaçınmalarına, e, kaçınmalarını sağlayan tavsiyelerde bulundu. Ve dedi ki bu bölge ikimizin. Bu bölgede iki tane devlet kaldı. Birisi İran, birisi Türkiye. Şimdi İran bütün Türkiye karşıtı tutumları, Orta Doğu'daki yerleşimci, yayılmacı ve mezhepçi politikalarına rağmen İran Türkiye için çok önemli. Türkiye'nin bütünlüğü, birliği, beraberliği için çok önemli. Türkiye'nin bekası için çok önemli. Niye? Çünkü İran Orta Doğu'da devlet olarak kalmış ikinci bir devlet bölünmeden. Bakın Suriye'yi böldüler, Irak'ı böldüler. Zararını kim gördü? Türkiye gördü. Görmeye de devam ediyor. Yani buralar ne kadar bölünür, parçalanırsa oralara o kadar etnik unsurlar getirilerek oralarda terör yapılanmaları oluşturuyorlar. Terör devleti kurmaya çalışıyorlar.
Eğer İran da bölünürse, İran da gerçekten zayıflar ve istikrarsızlaştırılırsa emin olun sıra Türkiye'ye gelecek. Bunu Türkiye bildiği için, bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Dışişleri Bakanlığı, Bakanı bildiği için İran'ı ciddi anlamda uyardıklarını düşünüyorum. Bana gelen bilgiler o. O yüzden İran da artık aklını başına alması lazım. Yani işte İsrail'i yerle bir ederiz, Amerika'yı yerle bir ederiz, şunu ederiz. Zaten yardım yapacak devlet sesini çıkarmadan Gazze'ye gizliden yardım yapabilir. Bakın gerçekten Gazze'ye yardım yapan devlet ben Gazze'ye yardım yapıyorum demez. Ben Hamas'a yardım yapıyorum demez. Onun belli kuralları vardır. Devletin istihbarat örgütü vardır. Gizliliği vardır. Mahremiyeti vardır. Yani İran her şeyden önce işte biz destek veriyoruz, arkasındayız, şöyle böyle. Hamas'tan yapılan son açıklama hiçbir desteğin olmadı. O yüzden de yapılacak şey İran'ın sükuneti sağlamasıdır. Husiler gelişi güzel füzeler atarak Kızıldeniz'de ticari gemileri vurmayı bırakmalıdır. Çünkü bakın bunu bahane ederek İran, e, düzeltiyorum, e, A B D ve İngiltere orada bir koalisyon oluşturdu. E, işte uluslararası koalisyon. Orada Kızıldeniz'i hakimiyeti altına almak için bir Haçlı donanması. Ne yaptı? İkinci kez, hatta üçüncü kez Husileri vurdu. Yani savunma sanayilerini vuruyor. İşte e, savunma sanayi alanındaki gelişmelerini vuruyor. Yarın başka noktaları da vuracaklar bahane ederek. O yüzden gerekçe oluşturmayın. Eğer füze atacaksanız doğrudan gidin işte asıl hedefe atın. Niye atmıyorsunuz da oradan geçen gemilere atıyorsunuz? Niye bunu yapıyorsunuz? Sizin derdiniz gerçekten hani Hamas'a destek mi vermek yoksa bölgedeki savaşı daha geniş coğrafyaya yaymak mı? Maalesef ben ikincisini daha olasılık görüyorum. Türkiye bu yüzden İran'ı uyardı. İran Cumhurbaşkanı Başkanı'na elindeki istihbaratı verdi ve umarım İran bunu dikkate alır. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbetten, sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.